Ee, ben Blueoyun Y T bugün sizlerle birlikte Giga Gaygan Bask mı? Gaygan olmuyor. GigaBash diyeceğim ben umarım. Bu böyle Kaiju Godzilla tarzı devlerin savaştığı bir oyun. Oyun pek bilmiyorum. Bu arada oyunu Xbox kolunda oynasanız daha iyi olur. Ben de PlayStation kolu olduğundan dolayı oynayamıyorum. PlayStation'da var oyun bu arada ama birazcık tozlu. Şu anda Epic Games'te ücretsiz. Ee, oyunu gördüm, beğendim. Vay dedim. Hem Steam'de dolara geçmişken Epic Games'ten bu güzelim oyunu alırım. Ee, şimdi oyunu pek bilmiyorum. Size tuşları söyleyeyim. P, I, O, P'ydi falan galiba. Vurma. Oyunda ee, takımlı var galiba. Pek bilmiyorum. Oyunda rastgele de var. Duello var, rastgele var. Binaları en çok kıran kazanır var. Yani göreceksiniz şimdi, biz bir girelim. Oyunda bütün karakterleri <laughs> bilmiyorum. E, D L C'ler var bir de, Godzilla D L C'si bilmem ne D L C'si alırsınız artık, bana ne. Yani oynayın oğlum, oyun güzel. Tabii ki açılırsa. Bu arada eğer oyun full screen mi? Full ekran. Eğer oyun tam ekran değilse yani benim suçum değil. Tam ekran yapınca yazılar bozuluyor. Ne oluyor lan? Kanka lütfen beni lobiye atar mısın? Kanka hiç kimse girmiyor, beni lobiye at. Oyunun story gibi bir şey var. Allah story bilmiyorum. Heh, geldik. Şimdi ben güzel bir karakter seçmek istiyorum. Ee, yok. Şu karakter iyiydi. Karakter biraz da benim bu hoşuma gitti. Ben bunu seçtim. Oyunda bu arada kırmızı, yani normalde ilk mavi olmalı. Ya girin şu oyunu çocukları. Oyunu göstereceğim, oyuna giremiyorum. Ben bir maç bulsun geleyim mi? Bir dakika lan, mouse gibi orada çıkmıyor. Şöyle ayarlarsam yukarılarda. Nerede mouse, görmüyor. Heh, geldi gibi oldu. Mouse gelse aslında yapacağım da neyse. Ne oldu lan, ben Windows tuşuna bastım az önce. Windows tuşuna basmıyor. Yani Windows tuşu oğlum oyuna girmiyor. Girsene. Dört kişilik gireceğim, girmiyorlar çocukları. Girin artık oyuna. Ee. Oçlar da oyuna girmiyormuş. Oç olursanız oyuna girmiyormuş.
Evet, kaydını durdurayım, tekrar geleyim. Şu anda oyuna hiç kimse girmediğinden dolayı mükemmel. Oyun şu anda hiç kimse girmediğinden dolayı botlarla oynayacağız ama botlar da o kadar da e, zor değil. Herkesin iki canı olsun. İki. Sen de seçeyim. Sen rastgele. Burada e, bin dokuz yüz Godzilla var. Ready diyelim. Random. E, bu arada bin dokuz yüz elli dört Godzilla falan var. Yani valla bilmiyorum. Ha, bu geldi karşımıza. Ben buyum. Kırmızı olanım. Karşımdaki bot mavi bot olan. Neyse şimdi. Oyun niye kasıyor bu arada? Oyun bir kastı, evet, oyun böyle. Oynasın. Bak. Nasıl vuruyorduk? Böyle vuruyorduk, okey. P ile vuruyorduk aynen. Yani P ile tutuyor. Bununla vuruyoruz işte. E, O ile. I ne yapıyor? I da vuruyor, okey. Ee, herkesin iki canı var. Hadi gel. Ee, burası patlayacak aynen. Oyunu pek bilmiyorum. Gelişine vuruyorum. Aynen, Xbox kontrolcüsüyle oynasaydım daha kolay olacaktı. Xbox, Xbox kontrolcüsü kurtarıyor. Keşke mouse ve mouse'dan oynasaydım. Oynayabilirdim. Fareden oynayabilseydik keşke. Bu arada oyunda büyüyebiliyoruz. Daha adamı tokatladım. Bir taba bastığımızda büyüyoruz. Oy. Delirdim lan. Bir de ulti falan da var sanırım. Aa bak böyle e, daha yeni buldum. Yani ulti denedim şu anda. Kolaymış oyun ya. Like online gelseniz anladınız siz. Diyorlar. E, ready. Tekrar geliyor. Kumer District. Tam. Farklı haritaları da göstereceğim size. Gel lan. O içime geç, içime girseydi kanka. Ha, böyle tuşları yine unuttum ben. Ha, bu arada böyle binaları alıp atabilirsin, göstereyim. Aldım ya. Gel lan. Adamı da atabilirsiniz. Ee, gel lan buraya. Yani şey, yani mesela Godzilla filmini sevdiniz mi? Gidin bunu indirin. Tabii Steam'den indirmeyin. Steam dolara geçti. Zaten hiç kimse indiremez artık Steam'den oyunu. Ya bot iyi oynasa çok iyi olacak da. Epic Games'te ücretsiz, gidin indirin işte. Lan dur hadi. Şu adamın da bir büyümesine izin verelim. Saldır bana.
Botlar çok iyi, çok zeki arkadaş. Botlar acayip zeki ya. Adamı tuttum. <laughs> Okey. Böyle şey taba basalım bir. Böyle şey shift taba tuttuğumuzda kendimizi savunuyoruz. Bak. Oh! Gel lan buraya. Adamın ağzına adama koydum ya. Gel lan. Oğlum adamın <laughs> içinden geçtim. Ah bak bunlar işte bizim şey büyümemizi hızlandırıyordu adam içimden. Adam bana bir koydu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu kır kıralım. Top mu var lan orada? Oy koydum adama. Şunu al. Şunun ne olduğunu. Ha bu da yani ulti filan yani. Ulti. Boka yaramadı bu arada. Adam büyüdü. E, adam büyüdü. Ben ne yapacağım şimdi? Adam benim içimden geçti. Adam canı azmış tamam. Adam demeyeyim N P C. N P C'si farklı oldu. Ay öldüm lan. Oha kafama bomba atma. İçinden geçerim ha. Taba bas ben de büyüyorum lan adam sağ. Adam mısın lan sen? Sağ olun sağ olun sağ olun şehrin koruyucusuyum. Sağ olun şehir yok olmuş olabilir. Sıkıntı yok. Demiyor. Evet. Şimdi E S C'ye basalım bir lobiye gidelim. Yine farklı bir karakteri gösterelim. Mesela şu. O yine random olsun karşımdaki kişi. X. Space. Tamam. Random olmasın. Tek tek haritalara göstereceğiz. Bence çöl haritasını bir gösterelim. Hadi bakalım. Girelim. Oo, karşımdaki benim karakteri seçti. Az önceki oynadım. Bu ayı, bu Yeti karakteri. Çok güçlü. Ee, bu arada her haritanın galiba kendine özel oyun oynama tarzı var. Ben öyle gördüm. Yani mesela bunu öldürüyoruz. Her haritada farklı bir tarzı var. Oğlum beni öldürüyorlar lan. Geliyorum la. Bak top. Aynen bomba fırlatacağız mesela. Oo bak bu güçlü, bu güçlü. Bak mesela top oldu. Top oldum, göbek atı atabilirim. Bak göbek attım. Ölüyorum lan ölüyorum. Allahu Ekber. Lan sal da gideyim. Ya oğlum göbek atarım size. Hurra! Göbek gücü. Ne oluyor?
Ee, ne oluyor şimdi? Aynen, kum fırtınası geldi. İçimizden geçecekler. Ben ölüyorum. Aynen. Şunu almam gerekiyor. Salın da alayım. Öldüm lan. F'ye bas, şunu al. Lan göbek atarım sizi. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Aa, aa ne kadar iyi. Aa, benim hiç kimse beni durduramaz lan. Aa, adam büyüdü. Adam büyüdü. Şimdi öldü. Gel lan buraya. Top olurum, hepinizi alırım. Watcha. Adam attı. Azma ayol azma. Al lan. Lan kovalama arkadan. Şunu kır, şunu kır. Gel lan buraya. Sen beni mi öldürdün lan az önce? Sen beni mi öldürdün lan? Olurum var ya ultimi. Aynen, bu robotu ilk öldüren kazanıyordu bu haritada galiba. Yok. Robot da bizim düşmanımız. Asla izin vermem lan, şehrin koruyucusuyum ben. Göbek gücü. Göbek atarım sana lan. Taba bas, taba bas, taba bas. Toa! Niye bu kadar şey oldu? Gel lan buraya. Seni bir atarım. Gel lan. Adam mısın lan sen? Adam, adam beni öldürdü ki çoktan. Beni öldürdü, beni öldürdü. Ben kaybettim. Bu şişman karakteri güçlü değilmiş. Arkadaşlar size bütün haritaları galiba göstereceğim. Aynen, karşımdaki robot. Ok. Ok. Ee, ok. Tamam. Ha, bu arada karakterin sanırım levelleri var ama. Bir lobiye dönelim. Son bir kez daha bir maç girelim. Bu sefer biraz daha iyi bir karakterle girelim. Mesela şu. Havalı olsun biraz. Kaslı. Ee, bu arada D L C alsaydım Godzilla'yı da gösterebilirdim de. D L C almadım. Oo. Gece haritası. Severim. Lan. Oğlum bütün karakter. Oğlum ikimiz de aynıyız lan. Spider-Man. Tamam hadi bakalım. Tokyo'dayız. Oğlum hangimiz gerçek? Hadi gel lan. Kırmızı olan benim tabii ki. Oo, oo. Oo, bak bunlar güçlü. Bunlar adam taktiği çözmüş gibi.
Tabii ki ben bütün tuşları bilmiyorum ya. Onu da oynayamıyorum. Bunlar güçlü bu arada bu karakter ha. N P C tabii N P C tabii ki bütün tuşları bildiğinden dolayı ben bilmiyorum. Gel lan. Oy. Tamam, tuşları öğrendim yarısını. Combo yapayım. La o kendisi savunuyor. Savunuyor. Savunma lan. Vurma lan. Oo, ne güzel oynuyorsun. Papatya gibisin, uzun ve ince. Seni görünce kim kalkar? Adam ne zaman büyüdü? Adam büyüdü am. Oğlum kalk ayağa kalk, adam büyüdü. Gel lan, seni ayağımın altına alırım ha. Bir de böyle bu haldeki alamayacak gibiyim ama. Bağırmasın. Gel lan buraya. Gel lan ayağımın altına. Ona gitme, gitme gitme ona gitme. Ben şuna gideyim de. Aa. Hayır, alma onu, alma onu. Alma onu. Ben alayım. Heh, böyle adam ol. İkimiz de güçlüyüz bak. İkimiz de aynı soydan geliyoruz. Tabii ki ben daha yakışıklıyım ama olsun. Ona gitme. Ona ben çünkü gideceğim. Tamam, tek bir canı kaldı. Öldürdüm. Sapla. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben görüşürüz.